Alkışlarla kepler havaya.
Trakya Üniversitesi Edirne Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç akademik yılı mezuniyet töreni Balkan Kongre Merkezi'nde gerçekleştirildi. Eğitimlerini başarıyla tamamlayan yüzlerce öğrenci törende diplomalarını alarak mezun oldu.
Şu andan itibaren kazandığım bilgi ve beceriler
Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan tören programı konuşmaların yapılmasıyla devam etti. Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'ndan birincilikle mezun olan Kaan Dirican, öğrencilerin eğitim alanındaki verdikleri katkıları nedeniyle Meslek Yüksekokulu öğretim görevlilerine teşekkür etti. Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Barış Özkapı ise iki bin on yedi yılından itibaren uygulanmaya başlayan üç artı bir eğitim modeli kapsamında öğrencilerin çok daha donanımlı hale geldiklerini ifade etti.
Edirne Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu olarak ülkemizin ihtiyaç duyduğu nitelikli iş gücünü yetiştiren ve geliştiren bir kurum olmanın bilinciyle sürekli yenilenen teknolojisinin takipçisi olmaya ve öğrencilerimizi bu anlayışla yetiştirmeye devam edeceğiz.
Törende bir konuşma gerçekleştiren Trakya Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Metin Aydoğdu da öğrencileri yetiştirmelerinde gösterdikleri gayretlerden dolayı öğretim üyelerine teşekkür ederken mezun öğrencilerine iş hayatında başarılar diledi.
Kuruldu. Geçen yıl kırkıncı yılımızı kutladık. Üniversitelerin değeri yaşıyla birlikte artıyor. Ne kadar yaşlı bir üniversite ise, yıl geçmişse o kadar değerli bir üniversite diyebiliriz. Bu kapsamda üniversitemizden mezun olan öğrenci sayısı yüz elli dört bin civarında. Kaba bir hesapla e, Türkiye'deki her beş yüz kişiden birisi Trakya Üniversitesi mezunu diyebiliriz.
Konuşmaların ardından Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'ndan birincilikle mezun olan Kaan Dirican, mezuniyet kütüğüne plaka çaktı. Okuldan başarıyla mezun olan öğrencilere plaketleri verilirken üç artı bir eğitim modeli kapsamında öğrencilere sağladıkları staj imkanı nedeniyle Edirne Televizyonu, Ahval Gazetesi ve Edirne'nin Sesi Gazetesi'nde plaket takdim edildi. Plaketleri televizyonumuz adına Işık Burcu Koç, Ahval Gazetesi adına Nevser Eraslan, Edirne'nin Sesi Gazetesi adına da Tamer Yavuz aldı. Plaket töreninin ardından sahneye davet edilen öğrencilere diplomaları öğretim görevlileri tarafından verildi. Sonrasında öğrenciler hep beraber mezuniyet yemini etti. Tören öğrencilerin kep atarak mezuniyet sevinci yaşamalarının ardından son buldu.
namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Kepler havaya. Alkışlarla kepler havaya. Son ve en büyük teşekkür mezuniyet komisyonumuz için. Doktor öğretim üyesi Lale Öztürk.